Perseus. That's me.
Mm-hmm. That's who you're named after.
Because he was a hero?
Because he was brave and kind and against all odds.
Herkese selam. Sesimden anlaşılıyordur belki, inanılmaz kötü hasta oldum. Sabah uyandığımda Percy Jackson'ın yeni bölümünü konuşmak ya da yatakta dinlenmek arasında bir seçim yapmam gerekiyordu ve seçim hiç de zor olmadı. <laughs> Geçtiğimiz iki bölümün incelemesini daha sağlıklı bir sesle kanalda yapmıştım. Eğer hala izlemediyseniz onlara göz atabilirsiniz. Açıklamalar kısmına da linklerini bırakıyor olacağım. O halde mavi kurabiyelerinizi hazırladıysanız gelin 3. bölüme geçelim. En son Percy'nin deprem, fırtına ve denizlerin tanrısı olan Poseidon'un oğlu olduğunu öğrenmiş ve iki kardeş olan Zeus'la Poseidon arasında çıkabilecek potansiyel savaşın habercisi olmuştuk. Gücünün bir göstergesi olan ilk şimşeği çalınan Zeus, kardeşi Poseidon'u suçlamış. Bu nedenle Poseidon'un tek oğlu olan Percy'nin şimşeği bularak hiç tanımadığı babasının adını temizlemesi gerekiyordu. Ancak geçtiğimiz bölüme veda ederken Percy görevi yalnızca annesini yeraltı dünyasından kurtarmak için kabul etmişti. Bu bölüme ise Percy'nin Delphi'nin ruhu veya Apollo'nun kehanetlerinin sözcüsü olarak bilinen kahine çıkacağı görevle ilgili danışmaya gitmesiyle başlıyoruz. Kahin Percy'nin karşısına yeşil bir toz dumanının içerisinde üvey babası Gabe olarak çıkıyor ve şu önemli sözleri söylüyor. Batıya gidecek ve düşman olan Tanrı'yla yüzleşeceksin. Çalınanı bulacak ve zarar görmemiş bir şekilde geri getireceksin. Kahinin sözlerine bakarsak Percy'nin babası Poseidon'un adını temize çıkaracağını ve üstüne düşeni yapacağını doğrulayabiliriz. Kahin ayrıca düşman olan Tanrı'yla yüzleşmekten bahsediyor. Burada bahsedilen düşman Tanrı en başta bu sorunu başlarına açan Zeus veya annesini yeraltı dünyasına hapsettiğini düşündüğümüz Hades olabilir. Tabi eğer siz kitabı okuduysanız tüm bunların ne anlama geldiğini zaten biliyorsunuzdur. Fakat ben videoları sanki kimse kitabı okumamış gibi çekiyorum ki gelecek bölümlerle ilgili spoiler olmasın. Kahinin ayrıca Percy'ye sana arkadaş diyen tarafından ihanete uğrayacaksın. Sonunda en önemli olanı kurtaramayacaksın dediğini duyuyoruz. Ben hem filmleri izlediğim hem de kitapları okuduğum için bu ihanet eden arkadaş konusunda çok bir yorum yapmayacağım. Çünkü bence bu konu güzel işleniyor. Fakat kehanetin ikinci kısmı olan sonunda en önemli olanı kurtaramayacaksın kısmı aslında Percy'nin annesi olarak düşünülebilir. Çünkü bu Percy'nin kehaneti ve şu anda Percy için en önemli olan annesini kurtarmak. Bunu bu şekilde yorumlayabiliriz bence. Ama sonuçta şu da var. Kehanette şu anda en önemli olanı kurtaramayacaksın demiyor. Sonunda en önemli olanı kurtaramayacaksın diyor. Dolayısıyla öncelikler değişebilir. Bunu da göz önünde bulundurun diyorum. Bu sözler sadece bizim teori oluşturmamızda değil, aynı zamanda Percy'nin görev için seçeceği iki kişi konusunda da açıklık getiriyor. Annabeth ve Kıvırcık bu zorlu görevde Percy'ye eşlik etmek için seçiliyorlar Percy tarafından. Üçüncü bölüm kahinin bahsettiği tüm o kehanet ve yüzleşmelerden önce ana karakterlerin birbirlerine olan sadakatlerini ve ebeveynlerine olan bağlılıklarını test eden yan bir görev için tempoyu düşürüyor. Aslında tam anlamıyla bir geçiş bölümü diyebiliriz bu bölüme. Bölümün içerisine dalmadan önce bölümün başında vakit ayırdıkları ve benim de buna çok sevindiğim bir konu var. Kısaca ona değinmek istiyorum. Geçtiğimiz bölümün incelemesinde bahsetmiştim. Zeus, Poseidon ve Hades kardeşlerin çocuk yapması, insanlardan çocuk yapması yasak. Dolayısıyla eğer insanlardan bir çocuk sahibi olurlarsa onlara yasaklı çocuk deniyor. Yine aynı şekilde geçtiğimiz bölüm Zeus'un bir yasaklı çocuğu olduğunu öğrenmiştik ve ismi de Thalia'ydı. Luke'un anlattığı hikayede her ne kadar Thalia ölmüş gibi davranılsa da aslında bu bölümde tam olarak ölmediğini, Zeus tarafından o öldürülmeden önce onu bir ağaca çevirdiğini öğreniyoruz. Yani aslında bu bölüm içerisinde bize bir şey katmıyor bu bilgi fakat daha ilerisi için önemli. Bunu da konuşacağımız bir zaman geleceği için bu videoda yer ayırmak istedim buna. Şimdi geçelim bölüme. İlk defa tam anlamıyla bir takım olarak hareket eden Percy ve Annabeth arasında grup liderliği için bir güç savaşı filizlenirken Kıvırcık her ikisini de memnun etmeye ve ortamı yumuşatmaya çalışıyor. Yayınlanan 3 bölümde de benim en hoşuma giden şeylerden birisi ana karakterlerin diyaloglarının onların her şeyin ötesinde bir çocuk olduğunun bilincinde yazılmış olmasıydı. Ki bu bölümün onların psikolojilerine odaklanan diğer iki bölüme kıyasla daha az tempolu bir bölüm olduğunu düşünürsek diyaloglar çok daha önemli bir konuma geliyor. Percy ve Annabeth arasında devam eden bu sürekli tartışma Medusa ile karşılaşmaları sonucunda daha ciddi bir hal alıyor ve bölüm boyunca anlatılan her şeyin antagonisti oluyor. Medusalı kısımlar özellikle Annabeth'in karakter gelişimi için gözle görülür bir değişiklik yaratmasa da aslında önemli. Çünkü Medusa onu bu hale getirenin Annabeth'in annesi olan Athena'nın ihaneti olduğunu ve onu bu zamana kadar seven, çağrılarına, dualarına cevap veren tek kişinin Poseidon olduğunu açıkladığında Annabeth'in kafasında oluşmuş olan kusursuz tanrı anne figürü zarar görüyor. Çünkü o bu zamana kadar annesinin her zaman bilge ve adil olduğuna inanmış ve Medusa'ya yaptığı bu lanetin sebebinin Medusa'nın kötü biri olmasından kaynaklandığını düşünmüş. Bir dizide ana karakterlerle eğer bağ kuramazsak onların başına gelenlere üzülemiyoruz ya da onların yaptıklarını haklı bulamıyoruz, savunamıyoruz. Evet, bu serinin artısı bir kitap serisi olması ve daha öncesinde bir film serisine sahip olması. Dolayısıyla insanlar bir şekilde bu karakterleri bir yerden tanıyor. Fakat dizi bunların hepsini yok sayıyor. Yani bu dizide tamamen karakterleri sanki baştan tanıyormuşuz gibi. Bizlere karakterleri tanımamız, onlarla bağ kurmamız için böyle bir bölüm yapmışlar bence. Çünkü bu bölüm gerçekten dediğim gibi temposu düşük. Tamamıyla karakterlere odaklanıyor. Örneğin bölüm içerisinde herkes Medusa'dan kaçmaya çalışırken Percy'nin onu kitabın kapağına göre yargılamadan dinlemesi, anlamaya çalışması çok çok güzeldi. Tüm bunların yanında ben Medusa'nın kitapta okuduğumuz o zarif sinsiliğini güzel yansıttıklarını düşünüyorum. Bu kadın kafasında yılanlarla yaşıyor ve dolayısıyla tatlı dilin yılanı deliğinden çıkaracağını çok güzel anlamış. Kırmızı rujuyla bölüm içerisinde bence üstüne düşeni çok güzel bir şekilde yaptı. Ayrıca biliyorsunuz geçtiğimiz bölüm Annabeth karakteri bize Luke tarafından tanıtıldı. Daha doğrusu Percy'ye Luke tarafından tanıtıldı. Ve bu bölüm içerisinde Medusa ve Annabeth sahneleri sayesinde Percy de Annabeth'i daha yakından tanımaya ve bu aralarındaki sessiz düşmanlığın az çok arkadaşlığa yavaş yavaş döndüğünü hissediyoruz. Bu diziden en azından şimdilik hiç görmediğimiz muhteşem aksiyon sahnelerini beklemek bence diziye ve seriye haksızlık olur. Çünkü en başından beri belirttiğim gibi bu karakterler yarı tanrı olsalar da çocuklar ve çocuklardan daha fazlasını görsek gerçekçiliğini yitirirdi diye düşünüyorum. Ayrıca bu serinin uyarlandığı bir kitap serisi, yani ana bir materyal var. Bu seriyi bu kadar sevmemizin sebebi Percy'nin olağanüstü bir güce sahip olması ya da ilk saniyeden itibaren yaşından kat be kat büyükmüş gibi davranması değildi. Evet, belki bizler seriyi okuduğumuz yaşta değiliz. Ancak ben dizinin seriyi uyarlama biçimini çok beğendim. Hiçbir şeyi oldu bittiye getirmiyorlar ve ana materyale sadık kalıyorlar. İlk videoda bundan bahsetmiştim. Bence bunun yaşanmasının en büyük sebebi yazarın dizinin ekrana uyarlanışında rol alıyor olması. Bunları neden söylüyorum? Çünkü bölüm içerisinde Percy'nin cebire giriş öğretmeni Mrs. Dodds ile tekrardan karşılaşıyoruz. Fakat bu sefer onun ve işbirlikçisinin Hades'in en iyi ajanları olduğunu öğreniyoruz. Percy, Annabeth ve Kıvırcık ilk defa bir takım olarak savaşıyorlar. Medusa'nın kafasını kestiklerinde ise Percy cebir öğretmenini bu kafayla taşa çeviriyor. Eğer bu aksiyon sizi tatmin etmediyse biraz önce söylediklerimi göz önüne almanızı rica edeceğim. Peki benim herkese diziyi sevdirmeye çalışmam? <laughs> Bölümün sonunda Percy, Medusa'nın kafası kötü ellere geçmeden önce Olimpos'a, yani tanrılara kargo olarak göndermeyi önerdiğinde her ne kadar Kıvırcık ve Annabeth başta itiraz etseler de sonunda kabul ediyorlar. Bu durum özellikle halihazırda şimşeği çalındığı için sinirli olan Zeus'u daha da öfkelendirecek gibi duruyor. Yani bir de Percy'nin bu yaptığı bir nevi güç gösterisi olarak da anlaşılabilir ki tanrıların ne kadar egolu olduğunu sürekli dizide duyuyoruz. Eğer tüm bunlar sizi ileride yaşanacaklar için heyecanlandırmadıysa Kıvırcık'ın bölüm içerisinde söylediği kahramanların çıktıkları görevler dünyayı değiştirir sözünü hatırlatmak istiyorum. Bakalım bizim üçlünün çıktığı bu görev hem bizlerin hem de tanrıların dünyasında neleri değiştirecek. Evet, genel anlamıyla tempo olarak düşük bir bölüm olsa da karakterlerin ileride alacakları kararları etki edecek bir bölümdü bence. Ayrıca sonda Medusa'nın kafasını Olympus'a götüren Hermes Express'in birebir Hermes tarafından oraya ulaştırıldığını gördük. Lin-Manuel Miranda'nın dizide Hermes'i canlandırdığını ben ta geçen hafta söylemiştim. Eğer ikinci bölüm incelemesini izlemediyseniz diye belirteyim dedim. Peki sizler bölümü nasıl buldunuz? Medusa kısımları sizce nasıldı? Hepsini yorumlarda konuşalım. Haftaya bölüm çıktığında görüşmek üzere. Hoşçakalın.